Bizim köyde bu sene yedi tane ölüm oldu, altı tanesi kanser.
Bizim köyümüz Dereköy. Bunu santral aldı. Bizim tarlalar sulanmıyor. Çok <laughs> üzülüyorum.
Bir rüzgar esiyor, tozunla, kömürle haydi bizim üzerimize, hayvanlarımızın yiyeceğimizin üstüne. Ağaç dikseler ne zaman olacak hem, hem yok olan evleri geri getirebilecekler mi?
Tarım alanlarımızın yok edilmesini asla hazmedemiyoruz.
Annemden kalan yere ev yaptım. Ben iki sene durmadan kamulaştırıyoruz diye kayıt geldi elime. Ben bu toprağı asla ölsem de vermem. Benim orada yaşama hakkım yok mu?
Maalesef ağaçlarını katlettikleri orman kırk yılda on iki tane köy yok edilmiş kömür madenciliği yüzünden. Binlerce insan mecburen göç etmek zorunda kalmış. altmış dokuz bin insanın erken ölümüne neden olduğunu hesapladık. Şirketler işletiyor, şirketler kâr ediyor, biz ölüyoruz.
Çadır nöbeti bunu engellemişti ama seçimden sonra iş değişti. Bine yakın kolluk gücüyle kesime girdiler. Bize göre yirmi dört Temmuz'da ağır bir suç işlendi. Biz sizden oradaki insanların çığlığını mecliste dile getirmenizi istiyoruz.
Madenler çıksın isteriz. Ama bunlar yapılırken çevreye zarar vermeden, modern teknoloji kullanılarak, ama şöyle yapıyorlar. Bunlar modern teknoloji kullanırlarsa karları azalır. Onlar karlarımız çok olsun, hoyratça yapalım bu işleri diyorlar. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bunları denetleyecek bir mekanizma kalmadı efendim. Herkesi korkutuyorlar. Mücadelemizi beraberce yapacağız meşru zeminde, hukuki ve ahlaki zeminde. Meclis olarak emrinizdeyiz. Araştırma komisyonu önergemizi grubumuz olarak hemen hızlı bir şekilde vereceğiz.
Lütfen.
Teşekkür ederim.